İkisi de top alacak, oyun kuracak, yüzünü topa gösterecek adamlar çok fazla değiller. Talisca zaman zaman yapsa da tarzı bu değil. Özelliği de bu değil. Bunu yapacak oyuncunun 9 numara olması gerekiyor bu durumda ki Dzeko ile oynadığında Talisca daha verimli oynuyordu. Hatta En Nesyri de Dzeko ile oynadığında daha verimli oynuyordu. Dzeko'da özellik var çünkü bağlantıya girip etrafını pasla besleme özelliği var. Ve bununla birlikte hem bu özellikleri olacak. Göğsünü aldığında, vücuduna atıldığında topu indirebilecek, zamanı kazandırabilecek, etrafını servis yapabilecek. Hem de Fenerbahçe dinamizm ve hız katacak bir oyuncu da olmalı bu 9 numara. Yine geçen sezondan farklı olarak ağır aksak bir takım olmaması için, rakibe zaman zaman dirençli presler de yapabilen bir takım olması için Fenerbahçe'nin hem Tadic'in yerine gelecek o kanat forvet daha dinamik olmalı nispeten, hem de 9 numara daha dinamik olmalı ki şu arkasında Talisca var yani. Talisca'yı kullanacaksınız. 9 numaranın da Fred'in yanındaki 8 numaranın da rakibi bayağı ısıran tiplerden oluşması gerekiyor. Örnek olarak tabii ki bu tipte santrafor kolay değil. Burada ciddi bir çalışma yapılması gerekiyor. Mesela Inter'den Thuram aklıma geliyor. En son Şampiyonlar Ligi'nde de bence çok verimli oynadı Barcelona'ya karşı. Niang süper olurdu mesela. Niang'la Alex'in performansını. Alex rekor golü Niang'la attı galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Tam aynı durum geçerli işte. Talisca da bir Alex versiyonu oyuncu olduğunu düşünürsek 9'a 1 Niang lazım. Hem etrafını besleyecek hem de kendisi de pozisyon hazırlayacak 9 numara çok iyi bir örnekti Niang ama bu tipte oyuncu bulmak gerçekten kolay değil.